Ee, onun bir bebeği olacak. Şimdi izne ayrıldı. Kaydolurken de bana çok yardımı dokundu. Ona bir hediye almak istedim.
Aferin sana, çok güzel düşünmüşsün.
De param yetmediği için alamıyorum. Kalsın, teşekkürler.
Aa, niye kalsın canım, bunu ben hallederim. Beraber hesaplar mısınız lütfen?
Çok sağ ol Erkan. Biliyorum biraz geç oldu ama fazla uzun süreceğini zannetmem. Sabahtan halledemedim de.
Rica ederim hocam. Biz alışkınız artık, ne de olsa üçüncü sınıf.
Hocam.
Aslı sen gitmedin mi hala?
Gittim ama geri geldim. Siz hazırsanız ben şimdi hazırım.
Nerede kaldın be kızım? Aa, ağaç olduk ya.
Aa, beni bırak da senin eline ne oldu?
Sorma ya. Ülkeye bir doktor daha kazandıralım derken neredeyse elimizden oluyorduk.
Çok acıyor mu?
E, acıyor biraz ama vatan sağ olsun. <laughs> Şişt, neyse bak sana acayip sürprizlerim var.
Nedir onlar?
Ee, şarap, yüz gram peynir ve iki adet mum.
Neden iki tane?
E, güzelim çünkü bu gece ikimiz bir fidanın güller açan dalıyız inşallah.
Hmm. Aferin sana, çözmüşsün romantik komedi olayını. Daha nerede içeceğiz?
Nerede olacak bizde?
Sizde mi? E oğlum orası abinler evlensin de otursun diye tutulmadı mı? Nereden sizin oluyor?
Hiç de bile ya, orası basbayağı biz oturalım diye tutuldu. Hadi sen yürü yürü. Öyle kadın kısmısı fazla soru sormaz zaten.
Yok ya.
Yani.
Ya anne. Anne.
Ha.
Ya alışveriş iyi güzel de dur kalk dur kalk benim belim koptu vallahi ya.
E ama oğlum gelmişken daha alacak bir sürü şeyim var benim.
E, tamam o zaman sen al onları. Ver bunları bana, önden eve gideyim. Hem boşuna taşımamış olursun ha.
Olmaz. Beraber geldik, beraber gideceğiz.
Ya anne bak, Mine'ye söz verdim. Akşam oldu, kız bize gelecekti ya.
Ha, senin derdin başka. Öyle söylesene.
E, söyledim işte anne. Ya kız önemli bir şey konuşacakmış. Yani ben de merak ediyorum. Hem evde seni beklerim, olmaz mı?
Peki, iyi, tamam. Artık bu çok önemli şey. Ne konuşursunuz aklım almıyor.
Ya zaten sen de bir şey merak etmezsen ölürsün. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Aa, dur Deniz, dur. Taksi parası vereyim de geç kalma o zaman. Tamam. Yeter herhalde. Bakalım. Hadi güle güle canım.
Açık konuşacağım. Şu ana dek bu işi senin kadar isteyen bir ya da iki kişiyle karşılaşmışımdır. Yani beni gene şaşırttın.
Size benim için ne kadar önemli olduğunu söylemiştim.
Yani birkaç saat içinde ne oldu da sabahki o kız gidip yerine bambaşka cesur bir kız geldi. Hayret ettim doğrusu.
Ee, biraz psikolojik yardım aldım diyelim. Umarım fotoğraflar Fasih Hoca'nın işini görür.
Evet biraz geç oldu ama fotoğraflar da gayet temiz oldu. Seni gene arabayla eve bırakmak isterdim ama bu gece bir yere davetliyim. Kusura bakmazsın değil mi?
Dert değil, kendim giderim. E artık İstanbul'da öğrendim. Hem morgdan sonra hiçbir şey benim gözümü korkutamaz.
Hadi.
Mine, ne zamandır bekliyorsun burada?
E okuldan çıktım geldim işte.
Kızım arasına burada beklenir mi böyle?
Ya geldin ya neyse. E ne yapıyoruz?
Ne yapacağız? Eve çıkacağız. Annem daha deli gibi alışveriş yapıyor. O gelene kadar konuşuruz herhalde. Rahat edemezsen çıkar dışarıda konuşuruz.
Peki. Ne istiyorsan.
İki son durak uzatır mısın?
Keşke otobüse binseydin kızım. Herife baksana dikti gözünü ayırmıyor.
Gönül gel yavaş. Gel. Aman aman aman. İyisin değil mi?
Metin of! Yani akşam baş başa yemek yiyeceğiz dedin, şarap içeceğiz dedin. Ya gece gece karanlıkta beni atlatıp zıplatıyorsun.
Ee, bizimkilere akşam denizlerdeyim dedim. Anahtar da bir tane. Artık böyle idare edeceğiz.
Ha kendi evimizin anahtarı bizde niye yok onu hiç anlamadım zaten.
Olacak Gönül, hepsi olacak. Bir şu dönemi atlatalım, hepsi olacak ya sen. Kocana güvensen.
Kocaman mı? Biliyorsun maceralara bayılıyorum.
Ya. Hmm. O ne lan?
Hırsız olmasın.
Ne hırsızı kızım ya, ev bomboş. Düş peşime. Arkamda dur.
E, nişanlılık dönemi artık yavaş yavaş bitiyor biliyorsun. Değil mi?
Ne oluyor lan burada?
Ha! Ha! Bu kim be? Ha? Efe? Ne işin var oğlum senin burada?
Asıl senin ne işin var burada be? Ben kız arkadaşımı almışım, evime gelmişim. Ne diyorsun ya?
Allah Allah! Sen kız arkadaşını aldıysan biz de nişanlımızı aldık geldik oğlum. Hem nereden sizin eviniz oluyor? Burası bizim evimiz oğlum ya.
Hah, yok ya, sen öyle zannet. Bu evi annemler tuttu oğlum. Bu evi annemler tuttuğuna göre bu ev bizim evimiz. Siz de hanımefendiyle evlenince bir köşesinde karı koca takılacaksınız. O kadar.
Ne?
Ya yok öyle bir şey ya.
Ya?
Anne?
Ba, ba?
Üstüme iyilik sağlık. Çocuklar?
Ne oluyor lan burada sıpalar?
Üzülme sen, tamam mı? O beğendiğimiz şeylerin hepsinden senin de olacak. Hem anneanneyle ben sana daha güzellerini öreceğim. Hı?
Üzülmesine gerek yok aslında. Ona istediği her şeyi verebilecek bir babası olduğundan da bahsettim mi?
Murat, ne işin var burada senin?
Ne işim var burada benim? Dayanamıyorum artık Canan. O telefon konuşmasından sonra hiçbir şeye katlanamaz oldum. Kalktım geldim işte buraya. Buradayım.
Peki, geldiğin iyi oldu. Ben bu pis paralarını Deniz'e geri vermek istedim ama çocuk haklı olarak almak istemedi tabii. Al şu paraların tek kuruşuna bile dokunmadı.
Canan saçmalama. O para ne senin ne benim. O para bebeğimizin, anlıyor musun? Koy onu yerine.
Ya sen ne biçim bir adamsın ya? Ne cesaretle kalkar buraya gelirsin ha? Ya hiç mi korkmadın annem gelir yine yakamıza yapışır diye ha?
Bana bak, benim kimseden korkum yok, tamam mı? Kendi çocuğumun benden saklanmasına da göz yumamam. Sorumluluklarımdan hiçbir zaman kaçmadım ben. Yine mi para? Çıkarma şunu. Koy onu diyorum.
Ya al şu paraları, nereye gideceksen defol git artık Murat.
Ya saçmalama, koy onları.
İstemiyorum dedim Murat, bırak.
Nasıl istemezsin ya? Bırak, bırak diyorum sana ya. Al şunu.
Bilal.
Bırak ulan bacımın çantasını, bırak!
Bilal.
Müsait bir yerde inebilir miyim? Ya ne oluyor ya? Ya açsana kapıyı. Ya nereye gidiyoruz? Açar mısınız kapıyı? Ya ineceğim diyorum, açsana ya. Ya durdur şu arabayı, ineceğim diyorum sana ya.
Bak bu ikisi erkek. Biri Deniz, öteki de Efe.
Şu tombul ve pörtlek gözlü de herhalde Aslı. İsabet olmuş. E hani ben? Hani ben de vardım, nerede?
O sensin zaten Mine. <laughs> Aslı olan bu sabah öldü.
Salak kız ya. Benzete benzete nasıl dolağa benzetmiş.
Neyse Mine. Evet. Seni dinliyorum. Neymiş bakalım bu benimle konuşmak istediğin çok önemli şey?
Bak Deniz, bu sana söyleyecek olduğum şey aslında benim için hiç de söylemesi kolay bir şey değil. Yani bunu benden duymanı inan hiç istemezdim.
Ne oluyoruz Mine?
Bak, öncelikle bu söyleyeceğim şeyin ikimizin arasında sır olarak kalması gerekiyor. Yani ve bu konuda bana söz vermeni istiyorum.
Of Mine. Tamam, uzatma istersen.
Hayır, ya söz ver lütfen. Çünkü bunu benden duyduğun zaman benim belki de kötü biri olduğumu düşüneceksin ki öyle biri değilim. Yani eğer kötü olsaydım ben bu duyduğumu gider bir başkasına söylerdim, başka türlü kullanırdım. Ama ben bunu sana söylüyorum. Çünkü senden başka kimseye söyleyemem. Ve eğer sana söylemezsem bir daha senin yüzüne bakamam.
Pekala, söz. Evet, söyle bakalım neymiş bu sır?
Ee, Deniz, korkarım Canan'ın bebeğinin babası senin baban. Hatta korkarım değil, eminim. Ben onları konuşurken duydum. Çok üzgünüm.
Anne!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.